Oğlum buraya şey mi yaptın lan?
Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da indirdiğimiz bir haritadan oyun oynayacağız.
Kargolar mı yaptın? Bu ne? Bu ne oğlum? Ya Allah aşkına.
Yani devam edeceğiz. Bu arada şey var ya.
<laughs> Ya çok terbiyesiz bir adamsın ya.
Arkadaşlar Survivor'a devam etmeyeceğim.
Dur tamam büyümüş oğlum, bir dakika görün.
Lan! Yanıyor.
Dur.
Usta gel.
Lan yürü.
Usta gel. Adam adam adam.
Hayt. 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 Ne yaptı ulan? Şöyle koyalım.
Ulan Tunç.
Abi şuraya da bir kapı koyalım.
Oğlum bak sana da dalarım burada, bugün atarım ona göre çekil şuradan.
Tamam. Çok iyi bir iş olacak.
Bu ne abi?
Abi Sinan yap.
Allah aşkına.
Şunu koyalım.
Aynen abi, biz bir yüzeye çıkalım.
Hem zaten şeyde bulabiliriz.
Bu arkadaşların bize
Obsidian'i nerede kullanacağız hiç bilmiyorum. İlk önce yok, tuğladan olmasın ya.
diyorlar. Bunlar bayağı büyümüş ya.
İnşa blokları.
Çok güzel değil mi?
Pirket deyince aklıma şey geliyor. Dur neydi ya? Duvarı yıkmışlar, pirketleri de kırmışlar.
Evet.
Hadi duvarı yıkıp pirketleri kırmamış olsalar neyse.
Yok abi o aküydü ya.
Yok, orada da diyor. Şeyde.
Ciddi misin?
Tabii kapatıyorlar ya sinemayı görmesinler diye.
Evet.
Zopere'den bahsediyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ya duvarı kırmışlar, pirketleri de parçalamışlar. Hadi duvarı kırıp pirketleri parçalamasalar iyi yani. Pirketleri parçalamamış olsalar.
<laughs> Orada dayak yiyordu galiba değil mi?
Aynen. Burada yiyor bir tane.
Ulan ya. Abi.
Arkadaşlar
Bu arada bu şeylerin olmaması nedeni ışıklandırmadan dolayı.
gördüğünüz gibi evimiz neredeyse hazır
Ha evet, ben o kırayım birkaç blok.
Evet.
görünüyor ki arkadaşlar üstlere daha çok tuğla koyacağımız için yani şimdilik hazır değil.
Arkadaşlar yorumlarınızı gerçekten çok güzel yani bilinçleniyoruz yani güzel oluyor.
Evimizin içine girelim bir.
İyileştirebiliyoruz yani. Şimdi burada yılan var.
Bakın şöyle bir ev.
Şimdi o zaman abi
Arkadaşlar şömine yapacağım. Onun yapılışını da sizlere göstereceğim.
bir yılanları bir yapalım abi.
Bildiğimiz şömine, gerçek hayatta kullandığımız şömine.
Ne haber bro?
Ne haber bro? <laughs>
Gel gel bana bak. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Evet. Taklaya geleceğiz. Hadi Tunç gidelim kardeşim.
Hadi abi.
Evet.
Şimdi şöyle gördüğünüz gibi yapıyorsunuz.
Gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Oh.
Abi şunlardan da alayım da.
Al al.
Bari buğdaylı bir şekilde gidelim abi.
Şöyle kapatalım.
Aynen aynen. Ben şu an yumaklarımı yiyorum. Kuru ekmek yiyoruz arkadaşlar.
Buğdayları
Yapacak bir şey yok.
kuru değil abi ya. Mis gibi tarladan çıkma
Değil mi? Bir de böyle sıcak sıcak fırından çıkar ya Tunç.
çıtır
Şöyle hemen yapalım.
Aynen ya.
İçini böyle
Arkadaşlar Survivor modda ne zaman oynarım bilmiyorum.
o da alıyorum 2 tane.
Onu sormayın.
<laughs> Hadi gidelim.
Zaten kimse soran olmuyor. Oh yes. Ya rahatım aslında ya.
Oğlum Sinan'ın evi ışık mı yanıyor lan Sinan'ın evinde?
Tamam.
Aa, karşıda şey buldum. Sinan'ın evinde ışık mı yanıyor?
Niye açılmıyor?
Aynen, o ışık mı yanıyor oğlum?
Otomatik kapı mı ne ya bu?
Adam torç koymuştur abi.
Ben şunu normal ev kapılarından bir tane koyayım.
Aa bak ışığa bak.
<laughs>
Arkadaş bu ne be? Bu ne?
Bunalım bunalım takılıyor.
Uuu, kar.
Aynen ya.
Karlı zemin.
Yıktılar evimin altını.
Evimin altını yıktılar. Hop bir dakika, dur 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 dur. Taklaya geliyorsun.
Sen Sinan'ın evinde misin abi?
Şöyle hepsini kıralım.
Yok, Sinan'ın evinden ileriye doğru çıktım ben.
Arkadaşlar bu arada oyun portal videolarını izliyorum.
Ha, ben de Sinan'ın evindesin sandım bir an şaşırdım.
Yok yok, Sinan'ın evinden.
Çok seviyorum, abonesiyim.
Gel abi, merdivenlerden yukarı.
Abonesi değilim de bayağı bir yakından takip ediyorum yani. Bazı şeylerini falan ne diyeyim.
Benim evimden dersen ben yaptığım için yani.
Abone değilim.
Ya Allah.
Ama seviyorum bayağı bir izlemeyi çünkü.
Sırlar, merdivenlerle
Ya güzel videolar çekiyorlar.
Sen ne kadar
En az Turuncu Levye gibi değil yani. Hadi Turuncu Levye'yi de seviyorum da yani oyun delisi gibi bir araya gelmemeler olmuyor.
Sırlar,
Atari kafa gizlisi tehlikeli gizli ev.
Sonra oyun portaldaki gibi bir iki kişilik video çekilmiyor.
Dur dur dur. Dur abi, ne diyor?
Öyle yani.
Tehlikeli gizli.
Arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi
Abi tehlikeli
Benim adım Tokma, soyadım ölüm ulan.
evimizin içine girdik. Şöyle
Bu ne oğlum?
Yalnız ben geçen sefer bulamadım.
hem evin aydınlanması açısından ateş gibi bir şey yakacağız.
<laughs> Ne yapmış oğlum bu?
Arkadaşlar olması gerekenler çakmak taşı. Çakmak taşı çok önemli.
Atari kafa gizli evi çok gizli. Hiç görmedim.
Burada çakmak taşı vardır.
Bu ne oğlum? Ne yaptın lan buraları böyle?
Az önce çünkü şey yaptık.
Kır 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 kır. <laughs> Ne yapmış oğlum bu adam burayı böyle?
Bulmuştum.
Aha. Bol bol kitap var, istediğinizi okuyabilirsiniz.
Bol. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Bu ne oğlum?
Heh.
Tabelalarını Buralar.
Ya genel gerçekten var mı ya? Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir yaktığınızda ve şunu
O
Bu ne oğlum?
da şöyle ve yanıyor.
sağdaymış abi. O zaman madem sağdaymış abi
Bu tuzak gibi düşünün.
basmaya gerek yok.
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Dur, o ne?
Arkadaşlar orada olmayacağı için biz bir tuğla yapacağız.
Bu ne lan?
Şurada tuğla ve çakmak taşını yakacağız.
Aa! Bilgiler. Bir dakika oğlum, bir dakika. Lan oğlum.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şey oluyor.
Tuzağın sonunda tuş var. Bastığın zaman tuzak bitecek. Hanginizin kazandığı önemli değil. Biriniz bile kazansa yeterli. Ölürseniz yeni bir şansınız olacak. Not. Hile yapmadan geçmeyi deneyin. Becerebilecek misiniz?
Hayır.
Oğlum bu Sinan Fethi de deliye mi özeniyor ya?
Bütün evi yakacağız. TNT'li bomba koysak bir şey olur mu ya?
Abi adam.
Abi üstünde bir ton materyal var ya.
Ya Allah şunları.
Olmaz diye düşünüyorum.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar ben bunu yapmayı denedim.
Şunları alsana sen şey.
Cehenneme gitmek için ama olmadı.
Hey.
Hem de obsidyenden her şey tamam.
Ben geçeceğim. Oğlum Sinan nasıl bir şey yaptın lan bize böyle ya?
Lan yandı.
Bu ne oğlum?
Lan ne ayaksın oğlum? Yanıyor ya.
Abi geçiyorum. Tunç gel abi, geçebiliriz.
Aa, yanıyor. Ha.
Ben geçemem ki. Ne Buzlarda.
Ya yanışını izle.
Abi o zaman
Çok şey var üstünde ya.
hop.
Abi ben bunları bilmek istiyorum.
Hatta ama gelip nasıl alacağım sonra, hiçbir mantığı yok.
Oo.
Bir dakika, belki ben tuşa ulaşırsam.
Bu ne?
Ah. İkimizi de kurtarabilirim buradan.
Aa, çok güzel yapmışlar bunu.
Ah bir dakika. Oğlum bu ne ya?
Aha da orada bir şey var.
Sinan alacağın olsun oğlum. Bizi nasıl trolledin ya? Hop.
Şurada bir şey var.
Abi çok dikkat et.
Ama tuzak var galiba.
Ya ulan atlayacağım şimdi oraya, yandım, öldüm.
Taklaya geleceksin.
Aynen tuzak.
<laughs>
Lan atlasana.
Tuzak lan bu.
Çık çık çık. Oğlum niye atlıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar.
Ya bütün şeyler.
Ah!
Aa gitmiyormuş.
Dur, dur.
Abi gitmiyormuş ya ama ben de stres yapıyorum ya.
Neredesin sen?
Lan tuzak.
<laughs>
Lan kim yaptı lan bunu, tuzak bu.
Lan oğlum bir dakika. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim oğlum, öleceğim.
Ay bakın.
Öleceğim. Oğlum 2 3.
Öleceğim Saraç.
Yakarım lan burayı.
Abi son anda. <laughs> Öleceğim sana.
Yakarım oğlum.
Hop! Ah!
Bakalım gerçekten
Ah! Sen mi vurdun bana?
Hayır.
tuzak mı?
Zıplamadı. Zıplamadı oğlum.
Değilmiş. Yani değilmiş.
Ya Sinan nasıl bir şey yaptın be oğlum?
Yakalım o zaman. Hadi görüşürüz.
Senin tuzağını... Ah bir dakika. Dur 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 dur.
Her yere yakalım. Lav olsun. Ne diyorsun lan? Mahalledeki arabaları da zaten.
Taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim oğlum. Öldüm.
Lan.
Abi bu sefer geçeceğim.
Arkadaşlar sevdim ya.
Söz verdim. Bu sefer geçeceğim kardeşim.
Biz evimize girelim yine.
Ya ah neyle uğraştırdın bizi ya.
Lan seni yakayım mı lan?
Aynen ya. Atari kafa.
Ana patlayacak lan.
Anonim kafası. <laughs>
Aa bir şey olmadı. İlk kez bir şey olmuyor.
Oğlum geçeceğim bir dakika dur. Ah geçiyorum. Güzel. Güzel.
Arkadaşlar bu modu bunu da tanıttık.
Arkadaşlar. Hop. Evet. Sonra. Geçtim.
Artık arkadaşlar direkt şu
Gel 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 gel. Zıpla zıpla zıpla. Yemek ye yemek ye. Hop ne iş ne oluyor lan?
başka bir dosya falan indireceğim. Onun için uygulamada görüşmek üzere.
Atari kafanın evini bir daha ellemeyeceğim.
Hoşçakalın.
Atari kafanın evini <laughs>
Kıramıyorum.
Arkadaşlar uygulamaya geldik.
trolleyeceğim lan. Abi
Şu anda uygulamadayız. Güzel yapmış adamı. Böyle sapık sapık bir mesajlar geliyor ya, nefret ediyorum ya.
Allah cezanı vermesin Sinan.
Biraz GTA'dan indirelim.
Abi her şey gitti ya.
Oğlum gökyüzü gözleme düştü galiba.
Evler diyelim.
Aynen.
Adventure.
Her şey gitti ya.
Ya şunu indireceğim ben ya.
Vallahi sen de mi trolleyeceğime bastın?
Yo ben öyle.
Ondan lan. Abi bu paralı değil arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ulan ne adamsın ya. Sinan. Sinan bitireceğim oğlum seni. Sinan bitireceğim seni oğlum. Sinan bitireceğim seni oğlum.
Ne oldu lan?
Hop.
Arkadaşlar biraz zor açılıyor. Arkadaşlar 15 dakikadan fazla çekemiyoruz, haberiniz olsun.
Biriniz geçti tamam. Hep beraber oynayalım.
Ben öyle bir şey yapmayacağım.
<laughs>
Ya genelde benim şeyim var.
Ya oğlum ben oraya gidecektim.
Oturum açtım ben.
Tamam dur.
Hadi be abi. Hadi be abi.
Atari kafayı hepiniz tanıyorsunuz.
Install.
Anonim kafa.
Heh. Şöyle yapalım. Gelelim bakalım. Arkadaşlar girdik. Play deyip.
Ama bir teşekkür diye.
Lan Allah. Buna lan.
Vay. Vay.
Kendi mi yapacağız lan biz?
Aldın mı boruyu Atari kafa? Abi girdik. Tamam oğlum tamam ölmeyeceğim.
Aa, kendimiz yapacağız.
Söz.
Ne güzel şehir kurarız.
Ha? Kılıç ve kitap tebrikler.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım.
Tebrikler, doğru seçim. Ödülünüzü aldınız.
Ama ilk önce bir ev yapalım şöyle bloklardan.
<laughs> Ama çok güzel yapmış ya.
Ya zombi yokken hemen yapalım da.
Sinan bitireceğim oğlum seni.
Zombi gelmez yani. Şehir yapmayı planlıyorum arkadaşlar.
Eşyalarımızı alalım lan.
Yarın falan okul oldu.
Bunlar yanlış.
Okul var biliyoruz.
Gökyüzü gözleme düşmedik mi biz?
Ama din dersi yok.
Başka şey yok mu?
Ha,
Ya din dersi neden yok? Hoca bize hep işte
Ha, aynen.
şeyleri anlat.
Abi gidelim. Gökyüzü gözleme gidelim ya.
Şey diyor. İşte şu Fatiha'yı ezberle falan diyor.
Geldi. Oğlum
Ya ezberledik be adam, ezberledik.
bu ne ya? Biz buradan da giriyorduk değil mi?
En sonunda arkadaşlar
Maden.
aynen. Şu şekilde.
yaptık.
Vay be.
Ne gündü be.
Ulan Sinan. Can olsun oğlum.
Arkadaşlar siz yokken yani video bittikten sonra da birkaç tane şehrin temeline
Anahtarlı mı? Aynen abi.
Ne abisi?
başlayacağım. Haberiniz olsun.
Dur bakayım.
Bebisi tabisi.
Abisi, beyibisi, dibisi.
Abisi babes. Za X'de.
Böyle mi gidiyorduk lan?
Arkadaşlar belli ki buna yetmeyecek süremiz.
Nereden gidiyorduk oğlum? Burası ne?
Lan sus lan. Adamı deli etmeyin.
Gibi kaldık.
Evet açtım. Gel. Oğlum açsana şunu. Açsana şunu. Kapıyı.
Dasakadurata onanu durata. Dansakadura da benim aklıma takılıyor.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Burası ne ya? Niye atladın sen içeri oğlum şimdi?
Benim kuş da çırpınıyor nedense.
Abi ne yapacağız? Nereden gidiyorduk ya?
11, 12, 12 sayalım.
Burası kapalı gibi.
13, 14, 4 dakika daha var.
Bu kapılar arka.
4-5 dakika falan.
Ay fıtık ettim Sinan.
Buz kütlelerinden yaptık ya.
Abi bu ne?
Buz kütlesi galiba. Çok Minecraft'ta aram yoktur dedim arkadaşlar ama
Abi burası bizim yerimiz ya. Aynen.
Çakma.
Eve çıktık eve.
2 3 dakika daha çekme hakkımız var.
Devam. Devam hadi bakalım. Ulan Sinan. Allah cezanı verecek ya. Dur dur dur. Bak hepsi burada.
Za.
Harika.
Arkadaşlar kendi şeyimizi, şehrimizi falan kuracağız, haberiniz olsun.
Gökyüzü gözlem.
Gökyüzü.
Özlem.
Şimdi
Özlem.
yapan da güzel ha. Hemen girelim içeri.
<laughs> Ölüyor mu?
Ölüyor. Aa şeyden çıktım tekrar.
Nereden abi?
Kulvardan.
Hangi kulvardan?
Lavların orada.
Ciddi misin? <laughs> Abi buraya yatak kurman lazım.
Heh, tamam.
Dur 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 dur.
Şimdi arkadaşlar şuraya birkaç tane şey yapalım.
Ben onları da alacağım abi. Experience.
Ne olur ne olmaz birkaç tane.
Al al hepsini al abi. Benim eşyaları da alsana. Demirler falan var ya.
Aynen aynen alacağım. Hepsini alacağım ben.
Neydi?
Arkadaşlar acaba bu mevzuya gülmüşler midir?
Ya burada bir şey yerdeydi ama.
<laughs> Neredesin ya adam?
Meşale, aynen meşale meşale.
Yapsın değil mi? Hep düşelim be, ölelim be.
Ama yok. Lan bulacağım lan.
Lava yapmasın da biz adamın evini patlattık sonuçta.
Her zaman bulamıyorum zaten meşaleyi. Gerçek arkadaşlar meşale.
Meydan okuduk.
Ha, burada.
Karşılığı olmak zorundaydı yani.
Lan. Bu kadar mı aydınlatıyor?
Güzel çocuk. Vallahi tam yani mükemmel bir şey yapmış.
Meşale arkadaşlar biraz daha çok aydınlatıyordu.
Ay yanlış seçim yanlış seçim.
Bu meşale değil galiba.
Bu ne ya? Lan ne adamsın Sinan ya.
Lan.
Al.
Güzel yapmış ama.
Bedrock'ları abi çok
Arkadaşlar en azından bu kadar aydınlattık.
Yani teknik olayı da çok iyi bildiği için bunu işte çok güzel bir şekilde
Bu ne lan? Zaten buradan ışık geliyor ama biz burayı da kapattık mı?
Abi burası nereye gidiyor abi? Bu ne oğlum?
Evet, içerisi aydınlatılıyor.
Allah Allah.
Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet. Farklı farklı
Yarın arkadaşlar, yani bugün veya yarın içerisinde şehrimizi kurmaya başlayacağız.
ya. Doğru. Abi bunlar troll ya.
Şehrimiz arkadaşlar böyle bir şey olacak.
Bilmem düğmeye bas.
Zaten söyleyeyim.
O tuşları bir daha bir şey yap.
Gördüğünüz gibi minik bir ev yaptık.
Bir de şey biliyor yani.
Aynen aynen.
Binalarda yapacağım, apartmanlarda yapacağım. Artık kendi evimizde yapacağız.
Tamam ben bu bölümde aldım ya.
Bu Survivor'da olmayacak, haberiniz olsun.
Artık biz ne arıyorduk abi en son?
Herkese İsa Yunus Bayramoğlu'dan görüşmek üzere.
Ne arıyorduk?
Hoşçakalın, takipte kalın.